20. yüzyıl. Savaş, sistem ve teknolojilerin büyük bir gelişme gösterdiği dönem olmakla birlikte yıkım ve facianın da zirve yaptığı dönemlerden biri olarak tarihe geçmişti. Bu yıkım ve faciaların en çok yaşandığı bölge şüphesiz bugün dahi sıcak çatışmaların merkezi konumunda olan Orta Doğu'ydu. Özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında İsrail'in kurulmasıyla Orta Doğu günümüze kadar süregelen bir kaos ortamına sürüklenmeye başlamıştı. Theodor Herzl'ın kurucusu olduğu Siyonizm ideolojisi meyvelerini vermiş ve 1948 yılında İsrail Devleti kurulmuştu. İsrail'in kurulması bölgedeki tüm Arap devletlerinin büyük tepkisini çekmişti. Nitekim İsrail, Arap devletleri için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Öyle ki İsrail'in kuruluşundan yalnızca 24 saat sonra Mısır, Ürdün ve Suriye başta olmak üzere diğer Arap ülkeleri de İsrail'e saldırı düzenledi. Bu savaş başlarda gerilla mücadelesi şeklinde olsa da zamanla tüm Arap ülkeleri bu savaşa katılmıştı. Birinci Arap-İsrail Savaşı adı verilen bu mücadelenin başları Arapların taarruzu şeklinde ilerlemekteydi. Ancak savaş ilerledikçe durum Arapların aleyhine dönmeye başlamıştı. İsrail, Arap kuvvetlerini püskürtmeyi başararak savaştan galibiyetle ayrılan taraf olmuştu. 1950 yılında Arap devletleri İsrail'e ateşkes ilan etmişti. Fakat bunun kalıcı bir barış getirmeyeceği aşikardı. Bu sıralarda da Mısır'da darbe gerçekleşmişti ve Arap milliyetçisi Cemal Abdülnasır 1952 yılında iktidarı eline almıştı. Mısır'ın yeni liderinin bundan sonraki hedefi ise Arap ülkelerini Mısır liderliğinde tekrar bir araya getirmek ve yaşanılan yenilginin bedelini İsrail'e ödetmekti. İlk savaşta İsrail başarılı olsa da durum yavaş yavaş tersine dönmeye başlayacaktı. Nitekim Sovyet Rusya, Mısır başta olmak üzere Arap ülkelerine özellikle de askeri anlamda yardımlarda bulunuyordu. Bu durum İsrail cephesini endişelendirmekteydi. Bunun yanı sıra askeri yardımlar almakta olan Mısır, mali anlamda da ülkeyi kalkındırmakta zorlanıyordu. Mısır lideri bu durumu çözmek için Süveyş kanalını millileştirdiğini açıkladı. Ancak bu haber İngiltere ve Fransa'nın büyük tepkisini çekmişti. Nasır'ın bu tutumu karşısında gereğinin yapılmasının farkında olan İngiltere ve Fransa gizli bir ittifakla bu bölgeye müdahale kararı aldı. Plan basitti. İsrail Mısır'a saldıracaktı ve savaşanları ayırmak adına İngiltere ve Fransa bölgeye asker çıkartıp kanalı işgal edecekti.
1956 yılında İsrail Mısır'a saldırdı ve Sina Yarımadası'nın tamamını işgal etti. Planlandığı gibi İngiltere ve Fransa bölgeye askeri birlik yolladı ve birlik kolayca kanalı ele geçirerek bölgeye hakim olmuştu. Ancak Sovyetler Birliği yaşanılan bu olayların sonucunda Londra ve Paris'e nükleer saldırı tehdidinde bulununca İngiltere ve Fransa bölgeden çekilme kararı aldı. Böylece bu krizden en karlı çıkan devlet İsrail olmuştu. Bundan sonra ise İsrail başka bir savaş gündeme gelmeden önce çoktan savaş hazırlıklarına başlamıştı. Çünkü burası Orta Doğu'ydu ve olası bir savaş kapıdaydı. Özellikle 1. Arap-İsrail Savaşı'nın kazanılmasında hava kuvvetlerinin büyük yardımlarının olduğunu biliyorlardı. Bunun için öncelikli olarak savaş pilotlarını özel bir eğitime tabi tuttular. Bunun yanı sıra Mossad'ın el altından gerçekleştirdiği operasyonlar neticesinde bölgedeki tüm uçak pistlerinin bir planı çıkartılmıştı. Onun haricinde buradaki doğal akışa oldukça hakimlerdi. Bir Mısırlı pilot uçağına binmeden önce ne kadar yol yürüyordu, gözetleme kulesindeki askerler ne kadar sürede bir değişiyordu, kim ne kadar alkol alıyordu gibi sayısız bilgi savaştan çok önce Mossad'ın elindeydi ve doğru kullanıldığında bu bilgiler altından bile değerliydi. Elde edilen planlar üzerinden çalışmaya başlayan İsrailli pilotlar ani bir baskınla henüz havalanmamış uçakları vurmak için sık sık tatbikat yapıyorlardı. Mossad öylesine derin bilgiler elde etmişti ki Mısır Hava Kuvvetleri'ni tam olarak hangi dakikada vuracağını ezbere biliyordu. Her ne kadar sıkı çalışmalar yapılsa da İsrail'in Fransız yapımı uçakları Arap ordusunun yanında tahribat gücü açısından yetersiz kalıyordu. İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı Ezer Weizman bu durumu çözmek için Mossad'ın o dönemki başkanından Arap savaş uçaklarından birini kaçırmak için operasyon isteğinde bulunmuştu. Mossad ajanları bu operasyonu gerçekleştirmek için Münir Redfa adında Iraklı bir pilot bulmuşlardı. Münir, diğerlerinin aksine kusursuz bir adaydı. Kaçırmak istedikleri mig-21 adlı Sovyet yapımı uçağın pilotuyken aynı zamanda Hristiyan olduğu için ordu içinde bir takım engellemelerle karşı karşıya kalıyordu ve bu da onun orduya olan bağlılığını zedeliyordu. Mossad'ın ajanları onunla irtibata geçmek istediği haberini vermişti. Bir ordu mensubu olarak Münir bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyordu. Özellikle de Roma'ya gelerek onlarla görüşmeyi kabul ettikten sonra önünde iki seçenekten başka bir şey kalmamıştı. Ya ülkesine ihanet edecekti ya da Mossad'ın ajanlarının tabancasından çıkacak bir mermiyle ölecekti.
Durumun ciddiyetini kavramış olan Münir aslında çoktan Mossad'ın teklifini kabul etmişti. Tartışılan şey ise Münir'in bu ihaneti karşısında ne alacağıydı. Ordusundan kaçıracağı mig-21 uçağını İsrail'e teslim etmesiyle 1 milyon dolar elde edecekti. Bunun yanında ihanetine karşılık bir ödül olarak da hem kendisine hem de Mossad ajanları tarafından Irak'tan kaçırılacak olan ailesine İsrail'de ikamet hakkı verilecekti. Şartların cazibesine kapılan Münir, Irak'ın mig-21 uçağını kaçırmayı kabul etti. Sovyetler tarafından geliştirilen son teknolojilerle donatılmış mig-21 uçağı o dönemde tüm ülkelerin hayalini süsleyen nadide bir araçtı. Ağır tahribat gücü ve hızıyla dikkat çeken MiG-21'e sahip olan bir birlik, rakiplerinin karşısında çok büyük bir avantaj kazanmış oluyordu. Bu sebeple her ülke ordusunu güçlendirmek için Sovyetlerle kurulacak yakın ilişkilerle ya da İsrail'in yaptığı gibi uluslararası bir casusluk operasyonuyla bu savaş uçağını ele geçirmek istiyordu. Uzun süren gizli operasyonlar sonucu İsrail bu uçağa sahip olmuş ve test imkanı bulmuştu. Birçok teste sokulan bu uçağın zayıf yönleri tespit edilip tersine mühendislikle kayıt altına alınmıştı. 1967 yılından itibaren özellikle Suriye-İsrail sınırında başlayan çatışmalar Nisan ayına gelindiğinde yoğunlaşmıştı. Fakat başlangıçta Mısır, Suriye'yi destekleyen açıklamalarına rağmen doğrudan savaşa girmeye istekli görünmemekle birlikte bunun için gerekli hazırlıkların yapılması ve uygun ortamın oluşmasına işaret etmekteydi. Nasır, Birleşmiş Milletler'e mektup yollayarak Tiran Boğazı için talepte bulundu. Bu talep ilk başta reddedilse de ısrarlar üzerine kabul edildi. Böylece Tiran Boğazı'nın denetimi tamamen Mısır'a geçmişti. Bunun ardından Nasır, Tiran Boğazı'nı kapattığını açıkladı. Bu durum İsrail adına tam bir savaş nedeniydi. Araplar ilk saldırının kendilerinden değil de İsrail'den gelmesini bekliyorlardı. Böylelikle İsrail, uluslararası toplum nezdinde suçlu durumuna düşecekti. 5 Haziran sabahı Arapların da beklediği gibi ilk saldırı İsrail tarafından geldi. Saatler 8.45'i gösterdiğinde İsrail savaş uçakları Mısır içindeki hedeflerini imha etmek üzere havalanmıştı. Sabah saatleri radar birimlerinin en zayıf olduğu zamandı. Gece nöbetçileri yorgun, yeni gelenler uyanık değildi. İsrail uçakları hedefe çok alçak mesafeden hızlı bir şekilde uçuyorlardı. Bunun amacı planladıkları gibi radara yakalanmayı önlemekti.
İsrail uçakları batı istikametine kadar Sina'ya uçtuktan sonra önce güneye ve sonra da Mısır mevzilerini ve havalimanlarını vuracak şekilde doğuya yöneldiler. İsrail savaş uçakları planlandığı gibi Mısır havaalanlarını hedef alarak dalış yapıyordu. Tüm bu saldırılar toplam 75 dakika sürmüştü. Mısır savaş uçaklarının 280 tanesi yerde, 20 tanesi de havada olmak üzere 300 savaş uçağı etkisiz hale gelmişti. Bunun üzerine harekete geçen Ürdün ve Suriye'ye karşı da hava harekatı düzenleyen İsrail, Suriye'nin 50, Ürdün'ün ise 20 savaş uçağını yerle bir etti. Savaşın daha ilk gününden Arap ülkeleri arasında en çok uçağa sahip olan Mısır, hava gücünün tamamını yitirmişti. Buna karşın İsrail ise sadece 20 uçağını kaybetmişti. Hava gücü üstünlüğünü daha ilk günden ele geçiren İsrail, 7 Haziran'da Tiran Boğazı'nı, 8 Haziran'da ise Sina'nın denetimini ele geçirdi. Aynı gün Mısır'ın koşulsuz olarak ateşkes istemesiyle 9 Haziran'da ateşkes yürürlüğe girdi. Bununla birlikte ise Sina'nın bütünüyle denetimi İsrail'e geçmişti. Diğer bir cephe olan Ürdün'de ise hava gücünün tahrip edilmesinden sonra 6 Haziran'da Gazze'de, 7 Haziran'da ise tüm Batı Şeria'da kontrolü sağlamış ve aynı saatlerde Ürdün hükümeti de ateşkes istemek zorunda kalmıştı. Suriye ise 9 Haziran'da ateşkes istemesine rağmen ele geçirdiği bölgeleri yeterli bulmayan İsrail, Golan Tepelerini de aldıktan sonra ateşkesi ancak 10 Haziran'da yürürlüğe soktu. Savaş sonucunda İsrail istediği toprakların tümünü ele geçirmişti. Buna karşı Mısır 12.000 askerle birlikte hava ve zırhlı kuvvetlerinin %80'ini kaybetmişti. Suriye'nin kaybı ise 25.000 kişiydi ve Ürdün ordusu da geçici bir süreliğine dağılmıştı. 6 gün süren bu savaşı İsrail tam anlamıyla bir zaferle tamamlarken Araplarsa çok büyük bir hezimete uğramışlardı. Ancak bu savaş hiçbir sorunu çözmemekle birlikte bölgede yeni sorunlar doğuracaktı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.